Herkese merhabalar. Sonunda ikinci videomla karşınızdayım. Hatırlarsanız ilk videomda eski evimizi göstermiştim. Bu videoda biraz kendimden bahsediyor olacağım. Yorumlarda evimizi sormuşsunuz. Benim burada neden olduğumu sormuşsunuz. Eşimle nasıl tanıştığımı sormuşsunuz. Bunların bazılarına cevap veriyor olacağım bu videoda ama çok uzun bir video olmayacak. Çünkü dişimle ilgili bir problem yaşadım. Hala biraz ağrısı var. O nedenle kısa tutabilirim bu videoyu. Ve eşimin annesiyle kız kardeşi bizi ziyaret ettiler. Yaklaşık bir haftadır buradalar. Biraz da onlarla zaman geçiriyorum. O nedenle videoyu mümkün olduğunca özet ve kısa tutmaya çalışacağım. Hemen hızlıca bir başlayayım. Yaklaşık bir yıldır Amerika'dayım ben. Geçen yıl Kasım ayında geldim buraya. Gelme sebebim de eşimle evlenmiş olmamız. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında biz evlendik İstanbul'da. Sonrasında ben buraya nişanlılık vizesiyle geldim ve şu an yeşil kart başvuru aşamasındayım. Covid nedeniyle maalesef ki işlemler bayağı uzun sürdüğü için hala benim yeşil kartım yok, çalışma iznim yok, seyahat iznim yok. O yüzden şu an çalışmıyorum. Bildiğiniz <laughs> evdeyim sürekli. Bu geçirdiğim en uzun çalışmadığım bir dönem. Daha önce işten istifa ettiğimde bir iki ay kendime ara veriyordum. İşte genelde de yaza denk getiriyordum ki yaz tatili yapayım diye ama hiç yani bir aydan daha uzun olmamıştı. Bu bildiğiniz 1,5 yılı bulacak neredeyse. Çünkü ben geçtiğimiz Temmuz sonu, Ağustos ortası gibi işten ayrılmıştım ve o dönem Dubai'de çalışıyordum. Dubai'de ne yapıyordum? Dubai'deyken de bir restoran zincirinin finans müdürüydüm. Bir Türk firmasıydı. Çok sevdiğim bir arkadaşım aracılığıyla orada çalışmaya başladım. Ama biz evlenme kararı alınca açıkçası iki arada bir derede kaldık. Dubai'ye mi yerleşsek yoksa Amerika'ya mı yerleşsek? Ama şartlar Amerika'ya yerleşmemize sebep oldu birazcık. İyi ki de öyle yapmışız. En azından ikimizden birisinin ana vatanındayız. Ve özellikle Covid döneminde bildiğimiz bir ülkede olmak açıkçası daha iyi oldu bizim için. Ve biz evliliğimizin ilk yılında Covid'le birlikte geçirmiş olduk. İlginç bir yıl oldu, zorlayıcı bir yıl oldu ama şükür bir yılda geride kaldı. Biz o dönem evi göstermiştim size. Zaten 1+1 evdeydik. Covid nedeniyle eşim evden çalışmaya başladı ve biz onun çalışma alanı salondaydı. Evin dizaynı gereği çalışma masası salonun bir köşesindeydi. Ben televizyon izlerken o çalışmaya çalışıyordu ya da o toplantısı olduğunda ben yatak odasına geçiyordum. Çünkü başka bir alanımız yok ve biz böyle bir yıl geçireceğimizi düşünmedik açıkçası. Ben çalışma iznimi 3 ayda alacağımı planlıyordum. Öyle olmadı. Gün sonunda ikimiz de aynı ev, 24 saat aynı evde geçirmeye başladık. Biraz zorlayıcı oldu ama neyse ki o da geride kaldı. Yeni evimize yerleştik. Çok daha rahatız burada. Onun kendi ofisi var, benim kendi ofisim var. Fazlasıyla alana sahibiz burada. İnşallah ben bir de çalışmaya başlarsam bütün problemler çözülmeye başlayacak. Tabii şu anki ilk hedefim çalışma ve seyahat iznimin gelmesiyle birlikte muhtemelen ailemi ziyarete gideceğim. İlk gidebildiğim anda.
Ama şu anlık beklemedeyim. Neredeyse her hafta göçmenlik bürosunu arıyorum, soruyorum ne aşamadayız diye. Onlar da bıkkın durumdalar. Çünkü benim gibi milyon üstünde insan var bekleyen ve onları arayan. Bakalım. Seyahat ve çalışma iznim olmadığı için çok yapılacak bir şey yok benim için burada. Covid nedeniyle de her yer kapalı olduğu için de biraz monoton bir hayatım oldu şu geçtiğimiz bir yıl içerisinde. YouTube kanalını açmayı çok uzun süre düşündüm. Hatta şu an aslında bu kanalda 2 tane daha video var sizin şu an görmediğiniz. Eşimle biz 2 tane reaksiyon videosu çektik. Bir tanesi Mahsun Kırmızıgül'ün şarkısı, diğeri de Doğuş'un şarkısı. Muhtemelen bu videodan sonra onu da açacağım, gizliliğini kaldıracağım o videoların. Biz o dönem o ikisini çektikten sonra fark ettik ki onun çalışma düzeninden dolayı biz aslında video çekemiyoruz çok fazla. O da çok rahat değil benim gibi kamera karşısında ve biz rafa kaldırdık o planı. Sonra ben bir süre düşündüm acaba ben yapsam mı diye ama videolarda çok bahsettiğim üzere ben çok rahat değilim kamera karşısında. Yani şu gördüğünüz video bile inanın belki 100. denemem. Yani bundan önce başka odada denedim. Sonra baktım <laughs> olmuyor. Biraz evin içinde dolandım, kahvemi içtim. Kendimi rahatlatmaya çalışıyorum sanki birisiyle konuşuyormuşum gibi. Ancak biraz da yaptıkça, alışkanlık kazandıkça daha rahat oluyor. Ama dediğim gibi zor. Yani sadece kimsenin olmadığı bir ortamda kameraya karşı konuşmak biraz zor. Ve dedik ki belki ben denerim diye işte kanaldaki o videoyu kaldırdık. Sonra biz onun videolarını kaldırınca ben bir süre düşündüm acaba ben mi açsam diye. Baktım ben de yapabilecek gibi değilim. Dedim ki kalsın öyle. Sonra ben Nurtaç'ı gördüm YouTube'da ana sayfama düştü bir tane videosu. Ben ilk başta anlamadım burada olduğunu. Birkaç videosunu izledim de Dallas'ta olduğunu çok anlamamıştım videoda. Sonra bir baktım o da Dallas'taymış. Sonra Instagram adresini buldum. Oradan biraz yazışmaya başladık. Yanlış hatırlamıyorsam ben ilk ona Dallas'ta görülecek bir yeri söylemiştim. Çünkü ne söyleyeceğimi de tam bilmiyordum. Hani merhaba arkadaş olabilir miyiz? Ben de Dallas'tayım, hadi takılalım <laughs> diyemeyeceğim için önce bir ya öylesine şey dedim, Dallas'ta şu var görmek istersen. Öyle balla keseyim lafımı ben. Fark ettiğiniz üzere kıyafetim değişti. Çünkü ertesi gün oldu. Dün ben videoyu çekerken eşimin annesi marketten geldiler ve ben devam ettiremedim videoyu. Saate çok geç olmuştum. O yüzden ertesi güne bıraktım. Zaten videonun da sonuna geliyordum. Cevaplamak istediğim şeyleri cevapladım. Muhtemelen beni ileriki videolarda daha da çok tanıyor olacaksınız ve sizin de sorularınız geliyor olacak ve ben yavaş yavaş cevaplıyor olacağım onları. Nurtaç'la olan tanışma hikayemizde belki bir gün oturur ikimiz anlatırız. O nedenle ben şimdilik videoyu sonlandıracağım. Üçüncü videoda görüşmek üzere.